Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar dilerim. Bugün itibariyle Jandarma Genel Komutanlığı eğitim ataması bekleyen ve eğitimi heyecanla bekleyen adaylara bir takım mesajlar göndermiş oldu. Bildiğiniz üzere yedek olarak eğitimi bekleyen uzman erbaş adaylarına bir takım mesajlar göndermişti Jandarma Genel Komutanlığı. Kastamonu ve Manisa Kırkağaç'ın Aralık ayında ve Şubat ayında atamaların gelebileceğini söylemiş oldu. Bugün birçok arkadaşlarımıza, kardeşlerimize atama mesajı gelmiş oldu. Atama mesajında eğitimin atandığını, eğitim birliğine sevk edileceğini, yani atamanın yapıldığını kısaca anlatan bir cümle göndermiş oldu Jandarma Genel Komutanlığı. Bu mesajı alan adaylar Ocak ayının ilk haftasına kadar büyük ihtimalle artık eğitim birliğine gitmesi gerektiğini kendileri de görmüş olacak. Eğitim mesajı gelmeyen adaylara, kardeşlerimize de şöyle bir sonuç, şöyle bir mesajımız var. Herhangi bir sıkıntıya girmeyin. Bugün mesajı alan adayların Kastamonu eğitim ataması yapılmış oldu arkadaşlar. Eğitim mesajı almayan adayların da eğitim ataması Şubat ayı itibariyle Manisa Kırkağaç eğitim ataması olarak belirlenmiş olacak. Sizlere mesaj gelmedi diye bunu kötü olarak kötümserliğe kesinlikle çekmeyin arkadaşlar. Mesajı alan adayların Kastamonu ataması yapılmış oldu. Mesajı almayan adaylar da birkaç ay sonra da Şubat ayı itibariyle Manisa Kırkağaç'ın eğitim atama mesajlarını almış olacaklar. Bu sayede yedek olarak bekleyen ve mesajı önceden alan adayların ataması da yapılmış olacak arkadaşlar. Böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedik. Birçok adaylarımızın, birçok kardeşlerimizin kafası karıştığı için açıklayıcı net bir şey anlatmak istedik. VIP WhatsApp gruplarımız var arkadaşlar. Instagram'dan bizlere ulaşın. Kral Komando resmi olarak Instagram'dan bizlere mesaj gönderin. Kral Komando resmi Instagram kullanıcı adımız arkadaşlar. Oradan sizleri WhatsApp gruplarımıza dahil etmek isteriz. Bizimle birebir konuşmak için zaten ekip ve grup halinde ilerlediğimiz için arkadaşlar sizleri de aramızda görmek isteriz. Umarım herkes için hayırlısı olur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.